Şu an bir örnek gösteriyoruz. Gevşek.
Tıbbın en eski ve klasik uygulamalarından biri olan manuel tedavi, binlerce yıldır uygulanan ve pek çok insanın şifa bulduğu bir tedavi yöntemi.
Manuel terapi daha önce, daha doğrusu Doğu kısmında, yani Asya tarafında çıkan, daha sonra da Batı'da e, ünlenen, Batı'da daha e, doğrusu on beş yirmi yıldır aktif ve popüler olan bir e, tedavi yöntemidir. <clears throat> Manuel terapinin temel anlamı e, ilaçsız, e, medikalsiz, ilaçsız, temassız değil de ameliyatsız tedavi yöntemidir. Yani demek istediğim kısacası, yani bizim halk diliyle anlatabileceğimiz şekilde elle tedavi yöntemidir.
Halk arasında sıkça merak edilen ve manuel terapi nedir sorusuna yanıt aranan bu yöntem, sanılanın aksine bir masaj ya da alternatif tıp yöntemi değildir.
Ve bu son yıllarda popüler olan bir meslek türüdür. Bunun için özel kurslar açılıyor, özel sertifikalar açılıyor. Yani manuel terapinin faydaları şu an saymakla bitmez, onu size söyleyeyim. Yani bunun üzerine insan farklı şeyler de çıkarabilir. Şu an özellikle eee, nasıl size söyleyeyim, bilhassa Avrupa kısmında gelişmiş ülkelerde bunun için kongreler, toplantılar, daha nasıl ileri düzeye getirebiliriz, bunun için nasıl farklı şeyler, alternatifler geliştirebiliriz. Ama Türkiye'de daha popüler bir meslek değil de popülerliği daha azdır diğer ülkelere nazaran. Maalesef bizde pek bilinmiyor. Bilinmediği için de kıymeti fazla bilinmiyor.
Peki manuel terapi nedir? Manuel terapinin faydaları nelerdir?
Ee, manuel terapinin faydaları, sizde var olan ağrıyı minimum derece ağrısını azaltmak, rahatlık seviyesini maksimum seviyesine getirmek. Yani ağrı eşiğini indirmek. Dolayısıyla nasıl size söyleyeyim? Ee, sizdeki var olan bedensel ağrınızdan manuel terapi ile ilaçsız, e, ameliyatsız, herhangi bir operasyona maruz kalmadan istifade ederek iyileşmeyi sağlayabilirsiniz. En büyük avantajı da bu zaten. Bugün bir güzellik merkezine gittiğinizde güzelleşmek için bile bir sürü iğne yiyebiliyorsunuz. Ne bileyim, bir baş ağrısı için bir sürü antibiyotik yiyebiliyorsunuz. Ama bir ağrınız olduğunda manuel terapi ile bir iki üç seansta rahatlayabiliyorsunuz. Ve bu bence bu çok güzel bir şey. Herkesin bunun farkında olması gerekiyor. Ve emin olun şu an mesela araştırmalarda hastalıkların yüzde sekseni sinir ve sıkıntılardan doğuyor. E sıkıntı zaten bu toplumda kaçınılmaz bir olay olduğundan dolayı her zaman biz rahatsız bir toplumuz maalesef.
Bunu da size söyleyeyim siz gelmişken. Manuel terapiyi ne kadar tanıtırsak, insanlar ne kadar bilinçlenirse bu konuda, insanların en büyük özelliği, bilhassa e, sağlıklı bilinçli insanlar kastediyorum. Ee, ilaçsız, operasyonsuz iyileşmek olmalı. Şu an rahat olun. Gevşek olun. Kendinizi sıkmayın.